Değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, ben Murat Bozdoğan. Türkiye'den, İsviçre'den değil, Türkiye'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar bugün günlerden cuma, hepinizin cumanızı candan kutluyorum. Hayırlı uğurlu cumanız olsun. Çalışanlara hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Arkadaşlar e, Türkiye'ye geldiğimden beri tabii ki size videolarımı yükledim. Çok yorumlar geldi. E, yalnız e, iki günden beri e, birkaç arkadaşımdan e, biraz korkmuşlar Almanya konusunda sorular geldi. Almanya sınırları kapattı mı, ne oluyor, ne bitiyor diye. Arkadaşlar dün akşam kendim araştırma yaptım. Dün akşama kadar vaktim olmadı, kusura bakmayın. Evet, Almanya sınırlarında kontroller var. Yalnız Almanya sınırları henüz kapatmadı arkadaşlar. Kapatabilir mi? Kapatabilir. Her an bu dünyada her şey olabilir. Bütün Avrupa e, sınırlarını kapatabilir. Her ülkeler sınırlarını kapatabilir. Biliyorsunuz korona zamanında ne oldu, ne bitti? E, çeşit türlü e, testler istendi. Efendime söyleyeyim, aşı sertifikatı istendi, şu istendi, bu istendi. Almanya'nın da bu kontrollere başlamaların sebebi göçmenlerin çoğaldığı yüzden. Şimdi arkadaşlar ben burada isterseniz size yarım saat lak lak yapayım. Tabii ki sizi inandırıcı olarak bakın, ben yarın sabah Allah kısmet ederse Türkiye'den İsviçre'ye geri dönüyorum. Tabii ki, tabii ki arkadaşlar benim vazifem size Almanya'nın sınırından en son durumu göstermek. Allah nasip kısmet ederse pazar günü ben Avusturya'dan Almanya'ya geçeceğim. Size orada canlı canlı video çekip anında daha pazar günü o videoyu sunacağım arkadaşlar. Ve son bilgilerle ben dün araştırdım. Evet, kontroller var. Yalnız sınırlar kapalı değil. Panik yapmaya gerek yok. Avrupa'da çalışanlar, Avrupa'da müsaadesi olanlar gidip gelebilirler. Yalnız son bilgilere göre, son aldığım bilgilere göre Almanya'da oturan arkadaşlarımla da konuştum. Sınıra yakın arkadaşlarımla da konuştum. Onlar kendileri gidip baktılar, kendileri kontrol ettiler. Kontroller var. Yalnız bazı arabaları, şüpheli arabaları arkadaşlar durdurup içindeki insanların pasaportlarını kontrol ediyorlar. Yani neden kontrol ediyorlar? Bunların oturma müsaadesi var mı? Bunların çalışma müsaadesi var mı? Bunların vizesi var mı? Bunlar Almanya'ya girebilir mi? Biliyorsunuz Ukrayna Savaşı yüzünden tabii ki göçmenler çoğaldı. Bu İsviçre için de geçerli, öbür Avrupa ülkeleri de için geçerli. Demek ki Almanya kararını aldı. Dedi ki Bizim gemimiz doldu. Daha fazla insan gelirse batabiliriz. Batabiliriz. Onun için bu kararı aldılar ve sınırlarda kontrollere başladılar arkadaşlar. Evet biliyorum zamanı çok kötü. E, Sıla yolu zamanı geliyor. Tabii ki sıralar olabilir. Tabii ki biraz beklememiz lazım. Yalnız yapılacak bir şey yok arkadaşlar. E, yirmi dakika yarım saatle beklemekle bu iş olursa bizim için fazla bir şey e, değiş, değişmiyor. Biz onu e, ona katlanırız. E, o yarım saatimizi artık yirmi dakika mı yarım saat mi katlanırız ona e, e, ne, ne diyeyim yani yapılacak bir şey yok. E, oradan yarım saatte geçeriz. Evet arkadaşlar, uzun lafın kısası böyle kontroller başladı. Almanya sınırları kapatmadı. Yani korkmanıza gerek yok ama kontroller var. üç üç şeritten bir şerite indiriyorlar ve memur beyler geçen arabaları teker teker kontrol ediyor. Arkadaşlar bu videoyu acele olarak size hazırlamak istedim. Çünkü dediğim gibi çok arkadaşlar sordu ne var ne yok diye. Ben de istedim ki benim ağzımdan da biz bunu duyun diye. Dediğim gibi dünkü yaptığım telefonlardan sonra araştırdığım en son bilgilerden sonra internetten e, karar verdim bu videoyu size hazırlamaya. Şimdi tekrar hepinize hayırlı cumalar. Kendinize dikkat edin. Sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.